Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Minişim mutfakta, minişim mutfakta. Evet arkadaşlar, Minişim Mutfakta'nın bir bölümüyle daha karşınızdayız. Değil mi mutfak? Evet, gördüğünüz gibi mutfağımız değişti. Böyle minik bir mutfak oldu. Çünkü bu mutfak diğerinden daha iyi. Öbüründe bozukluklar vardı. Mesela fırını çalışmıyordu. Ama bunun fırını çalışıyor ve ayrıca ayrı olarak şey var. Neydi bunun adı? Miniş TV? Mikrodalga canım. Mikrodalgası var. Ve şimdi arkamda gördüğünüz gibi kocaman ve üstünde oturacak yer var şöyle. Tabii siz beni göremiyorsunuz. Ve ilk yarışmacımızı çağırıyoruz. Değil mi konuşan mutfak? Bu arada bu mutfak canlı. Evet, ilk yarışmacımızı çağırıyoruz. Karamel. Minişim mutfakta. Minişim mutfakta. Hoş geldin Karamel'cim. Hoş bulduk Bilgin Hanım. Söylemek istediğim bir şey var mı? Evet, tabii ki var. Mutfağı değiştirmişsiniz Bilgin Hanım. Aa, bu mutfak canlı da. Evet. Hem de adı var onun, Mutfi. Ben koydum aslında, onun adı mutfakta. Mutfak deyince canlanıyor. Ama ayarlarını değiştirdik, artık Mutfi oldu. Aa, çok güzel. O zaman biz ikinci yarışmacımızı çağıralım. Karamelcim, seni de şöyle şu Mutfi'nin yanına alalım. Tamam. İkinci yarışmacımız Muzlu Ekmek. Minişim mutfakta, minişim mutfakta. Evet. Nasılsın Muzlu Ekmek? İyiyim Bilgin Hanım. Siz nasılsınız? Vallahi biz de iyiyiz. Son görüşmemizde bir shorts'taydık herhalde, değil mi Miniş TV? Evet, oradaydınız. Ama o birazcık az izleme yaptı. Doğru. Evet. Biz konumuza dönelim. Şöyle Mutficim, seni arkaya alalım. Evet, muzlu ekmek, söylemek istediğin bir şey var mı? Yok, teşekkür ederim. Bu arada muzlu ekmek eskiden bir yemekti. Onu Sütlaç Hanım ekmek olarak kullandı. Ayıp ettin Sütlaç Hanım, ben ekmek değilim. Muzlu ekmeğim.
Ve ben yenmezim. Biliyorsunuz insan yemek bir günah. Evet muzlu ekmek. Seni şöyle sahnenin arkasına alalım. Evet, ilk yarışmacımızla başlıyoruz. Bu arada bugünkü konumuz salata. Şöyle bahçemizden topladığımız rokalarımızla bir de maydanozlarla karışık bir salata yapacağız. Yarışmacılarımız o zaman karameli öne alalım. Seninle başlıyoruz Karamelcim. Peki Bilgin Hanım. Evet. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi göstereyim. Böyle maydanozlarımız, rokalarımız karışık. Bir de ikinci malzememiz baharatımı alıyorum şuradan. Şuradaydı. Ha. Şöyle göstereyim. Böyle bir tuzumuz, yani baharat. Miniş ülkesinin baharatı. Ay, yere düştü. Ay, almak çok zormuş. Ah. Tanesinin büyüklüğünü göstereyim size. Şöyle şu kadar büyüklük var. Evet, şöyle bırakıyoruz. Ve şimdi hemen yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İlk olarak rokalarımızı yıkayalım. Tamam, suyunu dökelim. Şimdi şunun içine koyalım. Koyalım. Koyuyoruz. Hepsini doldurduk, görüyorsunuz. Şimdi ocağımıza koymadan önce bir tutam şu baharatımızdan atacağız. Evet, attık. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Attım şurada. Şimdi ocağımıza koyalım. Açıl ocak açıl. Orada pişerken biz de tabağımızı hazırlayalım. Yani pişiyor, duyuyorsunuz. İlk olarak şöyle küçük bir tabak aldık. Şimdi tabağımızın, ay pardon, çok özür dilerim. Alt kısmına 2 adet şu şeyden baharatımızdan atalım. Attık. Şöyle gösteriyorum. Attım. Şimdi bunlar pişiyor mu bakalım. Evet, duyuyorsunuz sesleri. Bir tane ayırmıştım şöyle bir tane. Onu en üstüne koyacağız. Bir dakika, yere düştü. İşte bunu şurada yıkayayım.
Tamam, bitti. Şimdi tabağımıza ekleyelim. Şunları diyecektim ama hepsi döküldü. Eyvah, ne yapacağız? Ben bir an önce temizleyeyim. Ben de döküldüm aslında. Evet, tamam, ben temizliyorum. Evet, hepsini temizledim burada. Şimdi bunları tabağımıza ekleyeceğiz. Şöyle. Aa, niye ikide bir düşüyoruz hepimiz ya? Ben düşüyorum. Miniş TV'nin kamerası düşüyor. Ben şuraları baştan bir temizleyeyim. Evet, şimdi güzelce ekleyeceğiz. Şunları şu şekilde hepsini koyalım. Ay, bu da döküldü. Bu kadar çok şeyde yaşanmaz ki canım. Şimdi son susam tanesini ekledim ve bitti. Bu arada yorumlarımız açık olacak. Kaç tane susam eklediğimi bilmeye çalışın, olur mu? Arkadan bir peki sesi geliyor gibi duyuyorum ama hadi biz videoya devam edelim. Şimdi hepsini tabağımıza ekledik. Üstüne son bu parçayı ekliyorum ve bitti. Şimdi şuraları birazcık toplayalım. Aslında tam olarak bitmedi. Şunu kırıp ekleyeceğiz üstüne. Bu çok Miniş kasabasında çok ünlü bir daldır bu. Yani salataları çok lezzetleştiriyor. O yüzden hemen ben kırayım. Ve kırdık. Şöyle gösteriyorum. Üstüne koyalım. Aslında bunu ekleyince birazcık daha pişirmemiz gerekiyor. O yüzden ben birazcık daha pişireceğim. Ve eski mutfaktaki tenceremize bu şekilde ekliyoruz. Şöyle parmağımla ekleyeyim. Şuraya bir susam tanesi kaçtı. Ay. Buraya sığar mı? Evet, sığdı. Dördünü birden yakayım. Şimdi kapağını şöyle kapatmadan bekleyeceğiz. Sığmıyor. Bir 10 dakika sonra görüşmek üzere. Bu arada siz muzlu ekmeği görmediniz ama o da bana yardımcı oldu bu videoda. Değil mi muzlu ekmek? Evet, öyle çok yardımcı oldum. O yüzden bugün ödülü birlikte paylaşacağız. Şimdi bunları tabağımıza ekleyip videomuzu bitireceğiz. Bir de MasterChef'te bunu yaparsanız kaç puan alacağınızı göstermek için de jürilerimizi davet ediyoruz.
Şimdi yiyelim. Ben 500 bin puan, ben 995 puan ve gördüğünüz gibi günün kazananı olduk. Evet, bugünkü ödülümüz bu. Bitti. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haydi bye.